Yeni Yol Partisi grubunun iç tüzüğün on dokuzuncu maddesine göre verilmiş bir önerisi vardır. Okutup işleme alacağım. Buyurun okuyun.
Selçuk Özdağ ve yirmi iki milletvekili tarafından engellilere yönelik tüm hizmetlerin tek bir çatı altında toplanması ve kamu politikalarının daha bütüncül ve koordineli bir şekilde yürütülmesi amacıyla Engelliler Bakanlığı kurulması da dahil yasal düzenlemelerin yapılması ve engellilerin sorunlarının tespit edilerek atılacak adımların bel- belirlenmesi amacıyla on dört sıfır beş iki bin yirmi beş tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na verilmiş olan Meclis Araştırması önergemizin diğer önergelerin önüne alınarak görüşmelerin on dört sıfır beş iki bin yirmi beş Çarşamba günkü birleşimde yapılması önerilmiştir.
Değerli milletvekilleri, engellilerin sorunları ve bakanlığı kurulması önergemiz üzerinde söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Öneriyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler ne diyorsun? Evet, katip üyeler arasında itilaf var. Oylamayı başlatıyorum. İki dakika süre veriyorum. Kabul edilmiştir. Birleşime on dakika ara veriyorum. Değerli milletvekilleri, oylamada olmayanlar şimdi gelip sohbet ederek milletvekilimizin kendisini ifade etmesine mani oluyorsunuz. Değerli milletvekilleri.
Muhterem kardeşlerim, biraz önce önergemize destek verdiniz, teşekkür ediyorum. Bundan da üzülmeyin. Hiç olmazsa muhalefetin bir önergesini kabul ettik diye vatandaşlara da bunu anlatabilirsiniz. Demokrasinin gereği olarak teşekkür ediyorum.